Evet, Dolmabahçe'de Vodafone Park'ta ilk yarıda gol sesi çıkmadı. Beşiktaş-Fenerbahçe derbisinde soyunma odasına sıfır sıfırlık beraberlikle gidiyor takımlar. Hocam boksta şöyle bir şey vardır. Hani böyle boksörler bir birbirlerini şöyle bir kollarlar, şey yaparlar, ölçerler falan. Bu ölçme biraz fazla uzun sürdü ama öyle bir görüntüsü vardı başlangıçta maçın. Fenerbahçe e, yine o bildik ön alanda baskı yapan, alan daraltan, savunmasını ileri çıkartan görüntüde başladı. Beşiktaş belli bir süre sonra e, şey yaptı, böyle bir toparladı. O da kendi oyununu oynama gayreti içinde oldu falan. Ama mesela öyle aklımda kalan bir pozisyon var mı bilemiyorum. E, böyle bir denge maçı gibi geçiyor şu ana kadar.
Maçın hiç süratlendiğini gördün mü?
Çok acı diyorum ya, çok kontrollüler.
Niye?
İnanılmaz.
Şöyle. Ya tamam galip gelemeyiz belki ama bir defa mağlup olmayalım kafasındalar. Onun için de inanılmaz derecede dikkatli oynuyorlar. Özellikle defans tarafında. Hem hücumda, bak defans derken stoperlerden falan bahsetmiyorum.
Evet. Tabii tabii. Takım savunmasında.
Takım olarak takım olarak savunmada mümkün olduğu kadar az hata yapıyor iki tarafta. İki tarafta birbirine yoklama macunu atıyorlar.
<laughs> Evet hocam.
Ben öyle derim, yoklama macunu.
Ben bokstan örnek verdim.
Yok, yoklama macunu atıyorlar ama tabii gol olana kadar bu maç böyle gidecek gözüküyor o.
Sen...
Şöyle söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş hücum ediyor. Fenerbahçe güzel offside taktiği yapıyor. Değil mi?
Yani birde sıfır Beşiktaş'ın şutu, Fenerbahçe'nin de üçte iki.
Kaç tane oldu acaba? Yani kaç e, offside var? O var mı?
Hemen offside'a da bakalım arkadaşlarımızdan.
Ben merak ediyorum.
Burada var mı offside şeyi, verisi arkadaşlar bu şeylerde, istatistiklerde?
Vardır herhalde.
altıya ikiymiş. altı Beşiktaş. Sanki ben daha fazlası evet umuyordum.
Ben daha fazla görüyorum. Şimdi, şimdi bak bu şunu gösteriyor. Altı kere offside'a düşüyorsan hocam dersini iyi çalışmamışsın. Niye biliyor musun? E, Fenerbahçe bu offside taktiğini yapıyor. Fena da yapmıyor.
Böyle.
İyi yapıyorlar. Yani hatta kalıyorlar ve oyunu daraltıyorlar. Şimdi hocam bak bunun için şu vardır. Madem karşı rakibin sana offside taktiği yapıyor. bir iki. Bunu maçta yapacağını biliyorsun. Bunu antrenmanda nasıl çözersin biliyor musun Ender'cim? Offside taktiği yapıyor ya. Ben topu atacağım diye iki kişiye görürüm mesela. Sol iç sol açık offside'de olurlar. Kasıtlı ama.
Hmm.
Offside'de olurlar. Ben orayı gösteririm atacağım diye. Ama benim arkamdaki adam, sağ tarafta oynayan adam sinsice yaklaşır önündeki defans adamına. Ben oraya topu atacakken dönüp buraya vurduğum zaman bütün defans oyundan düşer. Arkadaki adam tren gibi gider, gol yaptırır. Bu çok kolay, çok kolay, basit bir olaydır.
Bunu çalışmak lazım.
Zaman zaman bunun yani yıllar evvel İngilizler İngilizler bunu çok yaparlar. İngilizler özellikle. Ama bakıyorum çalışmamışlar. Yani Fenerbahçe bunu bak altı defa yedirdi.
Altı defa, altı defa offside'e düşmesi bir takımın kötü bir olay. Çünkü oraya o topu büyük emekle getiriyorsun.
Öyle oynuyor Fenerbahçe hocam. Savunmasını orta çizgiye kadar çıkartıyor.
Ya Fenerbahçe öyle oynuyor. Sen Fenerbahçe oyununu bildiğin için o offside taktiğini bozman lazım. Offside taktiğini de bozmak ancak benim dediğim şekilde olur. İki tane adamını, santrforunu, sol içini, sol, sol açığını offside'a sokarsın. Ben onlara topu atacak gösteririm kendimi. Dönüp ayağımın içiyle bir koyarım aradan. Sağdaki herif bindirir. Var ya, tren gibi gider. Arkadan gelenler gol atarlar.
Ee, az önce benim dikkatimi çeken bir istatistik oldu. İkili mücadelelerde yüzde altmışa yüzde kırk Fenerbahçe üstünlüğü var. Orta sahada e, Crespo Arao ikilisinin e, Josef orada daha fazla tek başına biraz da savunmanın içine doğru girerek oynuyor. E, biraz daha e, ayakta kaldığını, e, top kullandığını, kanatlardan da kolay geldiğini gördük Fenerbahçe'nin mesela. E, o anlamda topu daha fazla, daha kolay hükmedebiliyor Fenerbahçe.
Kanatlardan falan gelmedi hocam. Kaç defa geldi Fenerbahçe, bir sağdan bir bir akın yaptılar.
Lincoln Henrique'nin oraya geliyor da Henrique iyi kullanamıyor.
Kestiler. Onu
Bak hocam görüyor musun sol tarafı Fenerbahçe? Ama Henrique o tarafı iyi işleyemiyor. Valencia'ya gelince bir şeyler yaptı. Valencia oradan alıp.
hocam maça genelde baktığın zaman yani iki tarafta birbirinden korkuyor. Ve sıfır sıfır yani berabere biterse ikisi de razılar.
Çok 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 temkinliler. Çok temkinliler. <laughs> Öyle olabilir hocam.
Hakem de razı. Berabere biterse onu söyleyeyim. Herkes razı.
Bir, bir iki tane böyle faul pozisyonunda enteresan tercihleri oldu.
Ya olabilir filan ama şey maç değil öyle. Mesela bir pozisyon oldu Zalai'nin. Hem Zalai gitti elinden tuttu kaldırdı. Şiddetli bir şarjda, onu anlatacağım hangi tarz şarj.
Hı hı hı.
Şiddetli şarj var, tehlikeli şarj var, nizami şarj var. Onu aşağıda anlatacağım. Tatbikatla hazır ol yani.
Ta- Eyvah hocam.
Omuzunu filan kendine hazır ol. Kendini hazır et. Onları anlatacağım sana. Gittiler kaldırdılar birbirlerini filan, güzel bir şey yani.
Tabii.
İki taraf da şey çok sakin kenarda. Fener'in teknik direktörü, Beşiktaş'ın teknik direktörü ocağın altına çok odun atıyor.
E Valerien Ismael'in yapısı da öyle. Yani böyle böyle canlı şey bir adam.
Tamam da ocağın altına çok odun atıyor, iyi değil. Bu futbolculara sirayet ederse kötü olur. Yani bunu tamam yap tabii bazı şeyler ama futbolculara sirayet etmesin odun atmak.
He tabii.
Çünkü senin sahadaki futbolcuların yani on bir kişi kalsınlar.
Aa tabii.
Yani bu maçta önemli.
Orası öyle.
Bu maçta eksilirsen çok tehlikeli hakem de.
Topla oynama bölgeleri oyuncuların daha çok bulundukları bölge. Şu zaten görüntü. Fenerbahçe'nin oyunu daha önde e, kurduğunu, o bölgede oynadığını gösteriyor Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin.
Tamam da işte bak.
Ama ne çıkıyor?
Bak öyle oynadığını gözüküyor. altı tane offside var.
Bak çok önemli burası. Altı offside var. Sen altı offside'a düşüyorsan Fener'e göre hazırlanmamışsın arkadaş. Fener'in bu offside'ını bozman lazım. Offside taktiğini. Ve bunu bozmak da çok kolay biliyor musun? Zor değil. Sen de bunu bozacak adamlar var. Sen de bu topu atacak Salih, Malih var orta sahada. Ters topu koyacak, aradan çıkaracak. Çalışmamışsınız dersiniz.
Ee, bugün bugün e, mesela Dele Alli, Muleka o taraftan çok işlemiyor.
Fenerbahçe.
Gedson'u kenarda tutmuş. Weghorst'u e, Gustavo Henrique iyi marke etti.
Evet.
E, yani böyle bakıyorum Fenerbahçe'de hani Gustavo Henrique'nin savunmada iyi çalışıp Valencia'nın ileride çok istekli göründüğünü söyleyebiliriz. Ama hani aa, şu çok sivri diyebileceğimiz bir isim olmadı.
Şimdi ikinci yarı herhalde altmıştan filan sonra e, Fener Teknik Direktörü yedek kulübesine başvuracak gibi geliyor bana.
Tabii.
Şimdi o yedek kulübesine başvururken onun eli daha kuvvetli yedek kulübesi olarak.
Yorgunluklar da başlayacak.
Valerian'ın eli yedek kulübesinde daha zayıf.
Hocam şöyle ama şimdi Ghezzal tabii ne derece hazır durumda bilmiyorum. Bugün yedek kulübesinde Raşit Ghezzal var.
Evet.
Ee, Gedson Fernandes bugün ilk on birde bekliyorduk. Dele Alli oynadı. Yani bekliyorduk derken sonradan haber geldi oynamayacağı da.
Şu olur, öne geçersen Ghezzal'ı falan alırsın.
Cenk Tosun var.
Top tutar, e, faul yaptırır bilmem ne ama maç henüz değil.
Tabii.
Hani
Öte yanda hocam dediğin gibi yani e, Mert Hakan, Rossi, e, Osai Samuel, Batshuayi, İsmail Yüksek, Emre Mor, Alioski, Arda Güler.
yani şimdi var yani eli şey daha kuvvetli.
İkinci bir takım var orada yani.
Bakalım nasıl kullanacak. elli beş altmıştan sonra şimdi taktik savaşı başlıyor.
Tabii.
İki takımın da taktik savaşı. İki teknik direktör olacak.
İkinci yarı daha keyifli olmaya aday.
Kesin olacak. Hele bir gol olursa iki taraftan bir taraf çok güzel maç olacak. Ama şu ana kadar ikinci boynuzu.
Öyle.
Hani sen başka türlü anlattın, ben başka türlü anlattım.
Örneğin e, örneğin Beşiktaş Fenerbahçe maçlarında genellikle böyle bol gollü, daha heyecanlı, daha keyifli olurdu. Bugün biraz fazla temkinli iki takımda.
Hocam maç berabere biterse hiç kimse zarar görmez.
Evet, o da var.
Ne Fener, ne Beşiktaş, ne hakem, taraftarlar, yani herkes bir derbi işte gitti de olur filan yani.
Bir derbi eksiltmiş oluyorsunuz.
Çok fazla ama bir taraf yenilirse olur.
Evet.
Ama Fenerbahçe tabii şey olarak daha avantajlı puan olarak şu anda.
Tabii. Bir de Beşiktaş'ın son haftalardaki puan kayıpları var.
Kayıpları var.
İki maçta beş puan kaybetti.
Tabii yani berabere bitmesi Fener onun için şey bir ya şimdi taktik savaşı yani teknik adamları şimdi göreceğiz hocam. altmıştan sonra teknik adam savaşı başlayacak.
Değil mi?
Ee, şimdi verilere de bakıyorum bir yandan. Ee, kırk yediye elli üç topla Fenerbahçe oynamış. Ceza sahasına Fenerbahçe rakip ceza sahasına altı defa, Beşiktaş iki defa girmiş. Ee, ama hani e, bence şu kırka altmış ikili mücadele ortalaması biraz enteresan. O rakam ilginç geldi bana. Ee, yani rakamlar ikinci yarıda nasıl evrilecek? Özellikle altmışıncı dakikadan sonra yorgunluklar başlayınca, oyuncu değişiklikleri, yani yedek kulübeleri işin içine girince terazinin kefesi ne tarafa ağır basacak ona bakacağız hocam.
Evet, değişik bir, bir kırk beş dakika daha izleyeceğiz. Pek değişik izlemedik.
Değil mi?
Ama değişik izleyeceğiz, izleyeceğiz gibi geliyor.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Evet, biz yavaş yavaş efendim sözü toparlayalım. Ee, devre arasına bırakacağız e, skorboard'a e, sözü. Takımlarda devre arası için henüz soyunma odasında ve e, oyun alanına dönmediler. Bir yandan da gözüm statta.
Yalnız şeye dikkat edin. Beşiktaş stadında hani siyah beyaz tabii çok renk var. Koridoru göremedim stadın hiçbir tarafında.
Hocam ama kırk bir bin dokuz yüz üç e, diye hatırlıyorum Beşiktaş. Yani kırk iki bin kişi var.
Ki kaç?
Dışarıda da yirmi bin kişi falan vardı.
Vallahi bence daha fazla var ama Allah muhafaza hocam ya. Ya hep onu söylüyorum. O koridorlar çok işe yarar. Yarın bir yani o statta bu statta yangın olur, panik olur, iç içe ya günah yapmayın ya.
Evet evet. Hocam o Endonezya'daki işi duymadın mı ya? Endonezya'da dün olanları.
Evet.
Felaket ya.
Ben seyredemedim. Abi her türlü şeye hazırlıklı. Ben merdiven göremedim statta ya. Gören varsa gelsin.
Evet, bu arada ilk yarının en çok koşan oyuncusu da Crespo'ymuş. Onu da belirtelim. Biz toparlayalım, sözü skorboard'a bırakalım efendim. Ardından e, skorboard'dan sonra doksan artı birde birlikte olacağız ve derbiyi enine boyuna görüntüler eşliğinde değerlendireceğiz. A Spor'dan ayrılmayın.